Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gelen günlük hediyeleri açıyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'a giriyoruz. Brawl Stars'a girdik arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Heh. Şimdi açılacak arkadaşlar diye biliyorum. Arkadaşlar açıldı. Yapma. Arkadaşlar bu ne be? <laughs> Hayır. Arkadaşlar bakalım Ender çıktı. Altın. Ha, bir tane daha. Evet arkadaşlar. Ben en son bunları oynuyordum herhalde. Şu çıkmış. Bu ne? Şunu alıyoruz. Günlük hediye de bu herhalde arkadaşlar. Ücretsiz yeni bir şey. Bakalım ne ücretsizmiş. Ücretsiz bana bu gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok üzgünüm. Ay, yanlışlıkla telefon düştü de. Tamam, devam edelim. Yine çok ama çok üzgünüm arkadaşlar. Ne oluyor be? Yavaşça biniyorum koltuğa ve. Evet arkadaşlar, bu ne? Gelmiş mi? Yok, hala gelmedi arkadaşlar. Hala gelmemiş. Arkadaşlar neden hep böyle oluyor? Ay, yanlış koymuşum. Evet arkadaşlar. Bıktım şu an. Arkadaşlar olmuyor. Evet arkadaşlar. Hmm, ücretsiz. Neden ben ücretsize girdim ben? Hmm, şunda mıydı? Arkadaşlar bir şey arıyorum da bulamıyorum. Aha, bu muydu? Tamam. Aa. Evet arkadaşlar. Yine ne? Arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Evet, hadi oynayalım. Aa, çok güzelmiş. Hoş geldi. Hadi oynayalım. Ay, öylesine vurdum maalesef. Öldüm. Aa, şuradan gücümüzü dolduralım. Aa, öldüm.
Hmm, bekleme süresi. Bas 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 ve ilerle. Hmm, arkadaşlar. Bizimki hangisi acaba? Aa, top çalışıyor. Bekleme süresi. Of arkadaşlar. Ne oluyor? Dur birazcık daha sizin için öne götüreyim. Heh. Oldu herhalde. Oynamak da zor video çekerken arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Şaştık mı arkadaşlar? Hayır tabii ki de. Arkadaşlar nereye gideceğim? Bilmiyorum gerçekten. Burada gücümü toplayalım arkadaşlar. Zaten olacaksın şimdi. Hadi biz kazanalım. Arkadaşlar. Olmuyor. Telefon yerinde. Bakalım kim kazanmış. Eğlenceli miydi? Evet eğlenceliydi. En çok hasar yapmışım ama yenildik arkadaşlar. Ama en çok hasarı vermişim. Bakın. Evet arkadaşlar, yine Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.